Herkese merhabalar. Bu haftaki konumuz ilk gelişimsel değerlendirmeyi ne zaman yaptırmalıyız? Gelişimsel değerlendirme bizim için çok önemli. Peki neden çok önemli? Çünkü çocuğumuzun gelişimiyle ilgili bize fikirler veriyor. Zaten doğumdan sonra ilk değerlendirme doğum odasında yapılıyor. Apgar testi dediğimiz bir test var ve bu hekimler tarafından yapılıyor. Arkasından eğer ki test sonucunda bir sıkıntı çıkarsa veya çocuğumuzun ciğerleriyle ilgili, sağlığıyla ilgili, gelişimiyle ilgili herhangi bir durum söz konusu olursa belki çocuğumuzun bir yoğun bakım yaşantısı olabilir, belki başka bir durum olabilir. Böyle bir durumda zaten çocuğumuz gelişim takibine alınıyor demektir. Ne demek gelişim takibine alınmak? Doğumdan sonra doktorların önerdiği sıklıkta, bazen ayda bir, bazen 3 ayda bir, bazen 6 ayda bir şekillerde gelişimsel değerlendirme yaptırmaktır. Peki diyelim ki herhangi bir sağlık sorunu yok bebeğinizin. Sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Yine de gelişimsel değerlendirme yaptırmalı mısınız? Tercihen evet. Ne zaman yaptırmalısınız? 6. ayla birlikte bunu yaptırabilirsiniz. Bebeğiniz 6 aylık olduğunda bir çocuk gelişimi uzmanı, belki bir gelişimsel pediatristle birlikte bu değerlendirmeyi yaptırabilirsiniz. Peki 6 aylık bir bebeğe nasıl gelişim değerlendirmesi yapılır? Neler bekleriz biz 6 aylık bir bebekten? Sosyal gelişim açısından ismine tepki vermesini bekleriz. Sesin kaynağını aramasını bekleriz. Göz kontağı kurmasını, gülümseyen kişiye gülümsemesini bekleriz. Motor gelişim açısından kendisine bir oyuncak uzattığınızda uzanmasını, kavramasını, tutup çekmesini bekleriz. Dil gelişimi açısından babıldama, gığıldama dediğimiz dönemler vardır. Tek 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 tek, go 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 go, ago ago tarzında sesler bekleriz. Bunlar bizim için yeterlidir. Peki sağlıklı bir çocuğun gelişimsel değerlendirmesi ne kadar sıklıkla yapılmalı? Yılda bir yaptırmanız yeterli olur. Ama eğer çocuğunuzda bir gelişimsel gecikme fark edilirse o zaman değerlendirmeyi yapan uzman sizi hangi aralıklarla çağırıyorsa ona göre değerlendirmeyi yaptırmakta fayda var. 3 ayda bir olabilir, 6 ayda bir olabilir. Hatta bazı durumlarda işi sıkı tutmak adına ayda bir de gelişimsel değerlendirmeler yapılmaktadır. Şimdi sizden gelen sorulara bakalım. Gelişimsel değerlendirmede kullanılan araçlardan kaynaklanıyor aslında bu sorunuz. Çünkü bazı standart testler anne babaya sorularak yapılan testlerdir. Bazı standart testler çocukla birebir değerlendirme yapılarak uygulanan testlerdir.
Anne babaya sorularak yapılan testler de evet yapılabilir ama söz konusu çocuksa eğer biz aslında çocukla birebir bir değerlendirmenin yapılmasını tercih ediyoruz. Çünkü orada çocuğun sosyal kontağını, dil becerilerini çok daha net görebilme şansımız var. O yüzden bir gelişimsel değerlendirme yaptıracaksanız eğer değerlendirmeyi yapacak olan kişiden özellikle bunu talep edebilirsiniz. Ben çocuğumla birebir bir değerlendirme yapılmasını istiyorum dediğinizde böyle bir değerlendirme planlanacaktır. Şimdi 15 aylık bir bebek için eğer hiç kelimesi yoksa, sesler çıkartıyor fakat anlamlı ve amaçlı kelimesi yoksa, evet böyle bir durumda bir gelişimsel değerlendirme yaptırmanızı öneririz. Neden? Çünkü çocuklardan belli yaş aralıklarında beklediğimiz kelime sayıları vardır. 15 aylık bir çocuktan da yaklaşık çocuğun durumuna göre, hani az ve çok olarak söyleyecek olursam eğer 5 ile 10 arasında bir kelime bekleriz. Dolayısıyla hiç kelimesi yoksa bunun sebebi ne olabilir? Bununla ilgili bir değerlendirme yapılması lazım. Burada önemli noktalardan bir tanesi sadece gelişimsel değerlendirme değil, muhakkak bir işitme testi de yaptırmanızı öneririz. İşitme testi biliyorsunuz doğumdan hemen sonra ilk hafta içinde yapılan rutin bir testtir ama eğer ki 15 aylık, 18 aylık, 24 aylık bir çocuk konuşmuyorsa bu işitme testinin tekrarlanması çok kıymetlidir ve gelişimsel değerlendirmede şu ortaya çıkacaktır. Çocuğunuzda sadece dil gelişimiyle ilgili bir gecikme mi var yoksa total anlamda gelişimsel bir gecikme mi var? Bu belirlenirse buna yönelik de bir takım önlemleri alma şansınız olacaktır. Bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Babymol, bebeğim için her şey.